Şöyle uzaktan uzaktan. Hayır. Öl öl öl. Çok güzel. Ulan bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be abicim. Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, geçenki videomuzda Colette çıkarttığımız için Colt ile maç atamamıştık. Bu videomuzda Colt ile tek hesaplaşma modunda maç atacağız arkadaşlar. Öncesinde çok güzel hediyelerimiz var. Hemen onları alalım. 10 elmas. Maalesef ki bu sezon Brawl Pass'ı açamıyorum arkadaşlar. Artık önümüzdeki sezona açacağım inşallah. Mega kutumuz varmış. Bir 7 yazısını görelim. 7 de çok abartı oldu. 6 yazsa yine kafidir. Ama 5 yazdı. Neyse bakalım, sağlık olsun. Evet, ödüllerimizi aldık mega kutudan. Savaş kutusuna geçelim. 12 altın, Jackie ve Spike. Büyük kutumuz var. 50 altın dedi. Stu dedi. Bo dedi ve Tick aldık arkadaşlar. 200 tane altınımız varmış. Çok güzel. Büyük kutumuz var. Bunu da açalım. 49 altın. Karakter gelebilir mi 49 altında? Yok. Maalesef ki yakalayamadık. Geçen yakaladık zaten. Colette'i yakaladık arkadaşlar. Şu an bir karakter beklentim yoktu açıkçası. Önümüzdeki zamanlarda inşallah bol bol karakter yakalayacağız. Şimdi 100 gücümüz var. Bu 100 gücü kime dağıtalım? Colt'u kullanacağız arkadaşlar. O yüzden Colt'a dağıtalım ve sonrasında Colt'u yükseltelim. Bayağı bir gücü oldu. Şu anda 6. seviye, 7. seviyeye yükseltirsem aksesuar çıkacak kutulardan. Yükseltelim. Sorun değil arkadaşlar. Aksesuarları da tamamlanmış olur. Bu arada bayağı bir altınımız var. Altınımızı da harcamış oluyoruz. Evet, bir daha yükseltme yapamıyoruz maalesef ki. 8. seviyeye kadar getirdik. 9. seviye için biraz da enerjisinden toplamamız gerekiyormuş. Neyse bakalım, 8. seviye haliyle oynayalım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun efektler sesi, yani şöyle göstereyim. Ses efektleri açık. Müziği kapattım zaten. Ses efektleri rahatsız ediyorsa sizi aşağıya yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre açmam bundan sonra. O şekilde bu videoyu ses efektleri açık şekilde yapacağım. Tek hesaplaşma modunda Colt ile başlıyoruz. Haydi bakalım, şansımızı deneyelim. İnşallah birinciliği alırız. Evet, maçımız başladı. Hemen şu aşağıdaki kutuya bir el atalım. Bir gücümüzü aldık. Şurada bir Jessie var. Şu Jessie'yi bir peşleyelim.
Jesse kaçtı arkadaşlar. Rosa var. Biraz da Rosa'ya sataşalım bakalım. Evet, Rosa'ya biraz vurduk. Rosa kaçtı. Jesse de geliyor arkamızdan. Çok güzel canını indirdik. Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Kaçtı Jesse. Jesse'yi de alamayacağız gibi duruyor. Neyse bakalım. Canını biraz, biraz, biraz indirdik. Jesse tut şunu. Hayır, öleceğim. Dur dur dur. Mike git Mike. Allah belanı ya. Bir kişiyi öldüremeden bile öldük arkadaşlar. Jesse'ye dalacağım diye var ya. Yani kendimizi çok büyük tehlikeye attık. Mike da tabii baktı canımız az, direkt dinamitini bir attı, patladık. Şu anda video sesi beni biraz rahatsız ediyor açıkçası. Konuştuklarım gelmiyor gibi hissediyorum ama inşallah öyle değildir. En iyisi ben bu maçtan sonra videonun sesini kısayım arkadaşlar. Sizin kararlarınıza göre ondan sonra açarım veya açmam. O şekilde canını ne güzel azaltmıştık ki maalesef ki can bastı. Şöyle uzaktan uzaktan. Hayır. Öl öl öl. Çok güzel. Ulan bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be abicim. Bu ne büyük şanssızlıktır. Rocky miydi, Rock mıydı bu karakterin adı? Unuttum. Adam hem bizim yüklerimizi çaldı hem de bizi öldürdü arkadaşlar. Maalesef ki çok büyük talihsizlik yaşadık. O şekilde. Neyse bakalım. Devam edelim. Bu sefer alacağız arkadaşlar birinciliği. Şurada bir Leon var. Neyse, Leon bizle uğraşmadı. İlk yükümüzü aldık. Evet, Lou ile şu an çatışma halindeyiz. Oo, Lou bizi öldürecek. Çok güzel Lou'yu aldık arkadaşlar. İki tane yükümüz oldu. Canımız biraz dolsun. Şurada birisi mi vardı az önce, ben mi yanlış gördüm? Birisi yok herhalde arkadaşlar. Ama yine o çalıya girmeyeyim ben. Sanki biri var gibi hissettim ama. Şöyle yapalım. Tamam, biri yokmuş arkadaşlar. Ben yanlış hissetmişim. Aa, birine vurduk orada. Şöyle bir daha bir yapalım. Yok. Gitti rakip. Çalıları taraya taraya gidiyorum. Şurada birisi var mı ki? Oo, karşıda kim var?
Takım yaptı bize. Hayır kanka sen bana atlama. Allah için. Edgar bize atlarsa yanarız arkadaşlar. Gerçi bir dakika. Özel gücümüzün dolmasına çok az kalmış. Edgar atlasa da belki bize bir şey yapamaz. Oo çok güzel. Şöyle bir şey yapalım. Kaç kanka sen. Şunu bana bıraksanıza kankalar. Az önce sen bana takım yapmamış mıydın? Bak ayıp ayıp. Az önce takım yaptın. Arada kaldım arkadaşlar. Ben şuradan bir kaçmak istiyorum. Yoksa yanacağız. Ben şuradan şöyle bir... Yalnız bu çok kötü yerde kaldık. Bu şey gelirse bizi öldürebilir. Yine arada kaldım. Neyse şurada biraz saklanayım arkadaşlar. Birbirlerini yesinler. Şu aşağıdaki bull ne yapacak çok merak ediyorum. Bize mi saldıracak? Ha, bize saldırmadı, çok güzel. Hayır. Arkadaşlar. Yani şu yukarıya gitti zannettim bull. Yukarıya giden başka bir bullmuş. Neyse bakalım. 3. olduk. 6 kupa aldık. Hedefimiz birincilikti ama maalesef birinciliği alamadık. Yine bir girelim bakalım. Yani ben Bull'u yukarıya gitti zannettim. Yukarıda ölen Bull zannettim. O farklı bir Bull'muş arkadaşlar. O şekilde. Şurada bir kutumuz var. Seni de hemen alalım kanka. Evet, iki tane. Neyse şuna şimdi biz bulaşmayalım. Duvarın arkasından öldürür bizi. Edgar. Edgar da iki tane yük toplamış. Ne yapsak? Şöyle bir... O bize doğru gelecek herhalde. Tamam. Oo, 8 yük kasmış arkadaşlar. Şöyle bir sıkalım bakalım. Yanlış yere sıktık. Şöyle bir daha bir sıkalım. Maalesef kimse yokmuş. Daha doğrusu var da biz tutturamadık. Aa, şurada da biri var. Evet, Barley. Oo, Edgar bize zıplarsa sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Ne yapsam ben şu an acaba? Neyse Edgar da anladı bizden sıkıntı yaşayacağını. Gerçi biraz sıksaydık gitmeden önce ya. Neyse bakalım. Şimdi şöyle bir deneme yapalım. Bu arada hala da 7 kişi var arkadaşlar. Yani koltuğun kupasını yükselttik biraz. O yüzden millet ölmek istemiyor. O şu yukarıdaki Barley hala yaşıyor mu ya? Oo kanka sen atma, sen atarsan yanarız. Duvarın arkasında şu an avantajlı bir konumda arkadaşlar.
Şu an ben nereye gideceğim, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şuraya gitsek güzel olur. 5 kişi var. O kadar ne olacağı hiç belli değil yani şu anda. Çok garip bir pozisyondayız. Yani her an bir yerden biri çıkıp bizi öldürebilir. Hadi hadi, ah be. Özel gücümüz dolu dolar öldürürüz diye düşündüm fakat dolmadı, öldüremedik. Sağlık olsun, yine kupa alabildik. 4 tane kupa aldık arkadaşlar. Ne yapsak? Bu videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Önceki videolarımda dediğim gibi internet sıkıntısı yüzünden videoları artık 10 dakika yapıyorum arkadaşlar. Yükleme probleminden dolayı. Yani 20 dakikalık bir videoyu 3 saatte yüklemeye başladı internetim. Son zamanlarda bayağı sıkıntı yaşatıyor bana. O şekilde, o yüzden artık videoları 10 dakikalık yapıyorum. İleride belki 20 dakikaya dönebilirim arkadaşlar. Bu şekilde videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bu videoda amacım win almaktı, birinci olmaktı tek hesaplaşma modunda. Fakat alamadım arkadaşlar. Artık önümüzdeki videolara kısmet. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.